Hepimizin bildiği o meşhur slogan, Red Bull kanatlandırır. Peki bu içeceğin hikayesini biliyor musun? Her şey bin dokuz yüz yetmişlerde Tayland'da başladı. Krating Daeng adıyla satılan bu içecek özellikle uzun yol şoförleri ve işçilerin favorisi haline gelmişti. bin dokuz yüz seksenlerde Avusturyalı iş insanı Dietrich Mateschitz, Tayland'a yaptığı bir seyahatte bu içeceği keşfetti ve etkisini görünce aklına müthiş bir fikir geldi. Tarifi biraz değiştirip gazlı hale getirdi ve bin dokuz yüz seksen yedide Red Bull markasını kurdu. Sadece içecek satmakla kalmadı. Markayı ekstrem sporlar, Formula bir ve çılgın etkinliklerle dünya çapında bir fenomene dönüştürdü. Bugün Red Bull yılda tam on iki milyar kutudan fazla satıyor ve enerji içeceği sektörünün tartışmasız lideri. Sen de içeceğini içerken bu ilginç hikayeyi hatırla.